Evet sevgili gençler, yine bir testle beraberiz arkadaşlar. Ee, test numaramız üç. Dik üçgenler test numarası üç. Arkadaşlar yine orta tabanlığı kullanacağız. Bakın dikmeye indik. Şu anda bu kanat eşit eşit, bu da eşit eşit. Burası ne yapar? Yine iki yapar. Yine eşit eşit, burası da eşit eşit beş bölü iki yapar. Ve buranın tamamı oldu beş. Buranın tamamı oldu dört değil mi? Şuraya x diyelim Öklit bağıntısından. Bunun karesi bu çarpı tamamı demektir. Yani x kare eşittir. X kare eşittir. dört çarpı tamamı dört beş daha ne yapar? dokuz mu? dört kere dokuz otuz altı yapar. X kare otuz altı ise x'in değeri nedir? altıdır arkadaşlar. Tamam mı? Peki bir sonraki soru arkadaşlar, bakın uzatalım. Uzatalım. Bir yerlerden uzatalım. Bir yerlerden uzatma yapalım. İsterseniz şöyle uzatın. İsterseniz bu şekilde uzatın. Bakın böyle uzatalım. Üçgeni tamamlayalım. Tamam mı sevgili gençlik? doksan otuz burası ne yapar? altmış yapar. Burası otuz yapar. altmışın gördüğü dört kök üç, otuzun gö-, altmışın gördüğü kök üç, otuzun gördüğü nedir? bir mi? Peki otuzun gördüğü bir ise doksanın gördüğü iki. Büyük üçgene bakın. doksanın gördüğü şu anda on, otuzun gördüğü nedir? Yarısı beş olmalı. Burası iki ise x'e ne kalır? X'e üç kalır. Oldu mu sevgili gençlik? Anlıyor muyuz? Peki devam edelim. Bir alttaki soruda arkadaşlar ne dedim? kırk beş, otuz, altmış derece görürse karşısına dikmeyi indirmek farzdır. Farzı mutlaka yerine getirelim arkadaşlar. Yerine getirelim. Dikmeyi indirdik. kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni dört köklü ise dörde dört mü? Bakın burası diktir. Tamamı yedidir. O zaman buraya üç kalır. üç, dört, beş üçgeninden burası ne yapar? beş yapar. Cevabımız E, E seçeneği. Evet arkadaşlar yine bir soru, yine bir soru. Şu üçgene bakın. Dikkatinizi çeken bir şey olsun. doksanın gördüğü şu anda altı. Kaçın gördüğü üçtür? otuzun o zaman. Peki burası ne olur? altmış mı? Bakın bu üçgene bakın yine. O zaman burası otuz olur değil mi? otuzun gördüğü beş, doksanın gördüğü iki katı ne yapar? on yapar. üç ise buraya ne kalır? yedi kalır. Cevabımız nedir? D seçeneği. Bir sonraki soruda arkadaşlar yine burası A, burası A. İki tane Pisagor yapacağız. Burada bir Pisagor. X kare artı A kare ne eşittir? X kare artı A kare yirmi beş. Bir sonraki Pisagor'da x kare artı birin karesi ne eşittir? X kare artı bir eşittir A kare değil mi? Taraf tarafa topladığımda toplarsam arkadaşlar ne yapar? iki x kare artı A kare artı bir ne eşittir? yirmi beş artı A kare yapar. A kareler düşer mi? Düştü. bir eksi olarak gönder. iki x kare eşittir yirmi dört, x kare eşittir on iki, x eşittir iki kök üç. Cevabımız B seçeneği. Hemen bir sonraki soruda arkadaşlar bakın şu cümlemi de unutmayın. İkiz gördüğünüz anda dikizi indirmek farzdır. Farzı yerine getirelim arkadaşlar. Yerine getirelim. Hemen dikizi indirdim. İki eşit parçaya ayırdı. bire bir oldu değil mi? Bakın buraya x diyelim. Yine dik, dik, dikten dik varsa ne vardır arkadaşlar? Mutlaka Öklit vardır. O zaman x kare eşittir bir çarpı tamamıdır. X kare eşittir bir çarpı tamamı dokuz demektir. X kare dokuz ise x nedir? üçtür. Cevabımız B seçeneği.
Hemen bir sonraki sorumuzda arkadaşlar bakın köşegenler dik kesişiyorsa karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirine eşittir. Yani altının karesi otuz altı artı beşin karesi yirmi beş eşittir iki kök üçün karesi. Bakın ikinin karesi dört çarpı üç on iki artı x kare. on iki düşersek şurası yirmi dört. yirmi dört yirmi beş daha kırk dokuz yapar. kırk dokuz x karesi x yedidir. Cevabımız A seçeneği. Peki bir sonraki soru arkadaşlar bakın dikten dik varsa mutlaka öklit var. H kare eşittir M çarpı nedir? iki kere sekiz on altı, o zaman burası dört mü? dörde sekiz bire iki oranı varsa hipotenüs küçük olanın kök beş katı, burası dört kök beş. Yine Pisagor bağıntısından arkadaşlar. X kare eşittir bir artı dördün karesi on altı çarpı beş seksen. Toplamları seksen bir olur. O da dokuzun karesidir. Cevabımız D seçeneği. Hemen arkadaşlar bir sonraki soru arkadaşlar e, şu soruya benziyor. Tamamen yedinci sorunun aynısı. Sadece kapatmışlar. Biz onu açalım. Açalım, hemen uzatalım bu ifadeyi. Açtığımızda alıp E noktasını açtığımızda yine köşegenler dik kesiyor. Burası bir ise burası bir. Şu iki ise bu ikidir. Köşegenler dik ise karşılıklı kareler toplamı ikinin karesi dört artı altının karesi otuz altı eşittir birin karesi bir artı x kare. Bakın şurası kırk yapar. bir eksi olarak gönder. otuz dokuz eşittir x kare ise x nedir? Kök otuz dokuz değil mi? Cevabımız nedir? E seçeneği. Peki sevgili gençlik devam. Devam edelim. Yine arkadaşlar dikmeye indirdim. doksanın gördüğü iki ise otuzun gördüğü nedir? birdir arkadaşlar. Hemen dikmeye indirdim. doksanın gördüğü dört kök üç ise otuzun gördüğü nedir arkadaşlar? iki kök üçtür. altmışın gördüğü buranın kök üç katı ne yapar? altı yapar. Ve buranın tamamı yedi oldu. O zaman yüksekliğimiz yani x'imiz yedidir. Paralel olduğu için birbirine eşittir arkadaşlar. Tamam mı? Anlıyor muyuz? Var mı sıkıntı? Peki. otuz, doksan, altmış arkadaşlar. doksanın gördüğü şu anda on ise otuzun gördüğü nedir? beş mi? Hemen şurada arkadaşlar şurada bir dikme indirelim. Nereden indirelim? Nereden indiriyorsan indir. Fark etmiyor. Mutlaka bir şeyler çıkacaktır. Bir şeyler gelecektir. Şuradan indirelim. Kesirleri kullanmayalım. doksanın gördüğü sekiz, otuzun gördüğü nedir? dört. Tamamı beşti. Buraya ne kalır? bir kalır mı? Bakın altmışın karşısı dört kök üç olur mu? Hemen şu dik üçgende Pisagor bağıntısından x kare eşittir dört kök üçün karesi dördün karesi on altı çarpı üç kırk sekiz artı bir. O da ne yapar? kırk dokuz. X'in değeri yedi olur. Cevabımız, cevabımız D seçeneği. Bir sonraki soru arkadaşlar. Bakın A B C ikizkenar üçgen. Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? İkizkenar üçgen gördüğün anda dikizkenar indirmek farzdır. İndirelim. Tabanın tamamı altıdır. O zaman üç. üç olması için burası bir olmalı. Yine kırk beş, kırk beş, doksan olduğu için burası üçtür. Pisagor bağıntısından x kare eşittir birin karesi bir artı dokuz, o da on yapar. X'in değeri kök on. Cevabımız C seçeneği. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.